Oyuncu Nurgül Yeşilçay en son rol aldığı dizide rol gereği direksiyon başına geçmiş efendim, bir kaza yapmıştı ve ölümden dönmüştü. Ciddi bir kaza yapmıştı. Dudağına ve çenesine dikişler atılan Nurgül kazadan 4 ay sonra görüntülendi ve aldığı radikal kararı açıkladı. İzleyelim.
Nurgül Yeşilçay kız kıza sektör dedikodusu yaparken ikinci sayfanın ricasını kırmayarak röportaja geldi. Ocak ayında dizi setinde kaza geçiren, ağzına ve çenesine dikişler atılan Yeşilçay'ın durumu her geçen gün iyiye gidiyor.
İyi, sevdiğimiz arkadaşlarımız, özlediğimiz arkadaşlarımız aşağıda. Onlarla bayağı koyu dedikodu yapıyorken buraya geldim. <laughs> Kıymetinizi bilin yani.
Çok teşekkür ederim.
Burada da yapabiliriz. <laughs>
Bu arada sektör dedikodusu demişken magazin değil sadece oyunculuk alanında dedikodu yapmışlar.
Dedikodu demişken hiç kendi aranızda magazin dedikodusu yapıyor musunuz Nurgül Hanım?
Yapıyoruz tabii, niye yapmayalım?
Hani diğer ünlüleri ya bu bunu giymiş, şunu giymiş, isim vermeden.
Aa yok. Sana bir şey söyleyeyim, yok ya. Genelde anlıyoruz. Bir de ya ben de öyle oluyor en azından. Ya da dizi izlerken falan bazen çok üzülerek izliyorum. Ay yazık, ne zor bir sahne ya. Kız burada ne kadar üşümüştür falan diye ben doğru dürüst izleyemiyorum da.
Nurgül Yeşilçay bu yaz 3 ay tatil yapacakmış.
Ya
Tatillerden tatillere. Çok güzel dinleneceğim bu yaz.
evet, sürekli görüyoruz.
Dinlenmeyi düşünüyorum. <laughs> Gelin siz de <laughs> konum paylaşayım.
Nurgül Yeşilçay yavaş yavaş emekli moduna geçiyorum haberiniz olsun diyerek artık daha çok ekran önünde değil kamera arkasında olacağını ikinci sayfaya açıkladı.
Televizyondan çekilme gibi bir düşünceniz ya da yapımcılıktır, senaristliktir. Hani böyle düşünceleriniz hiç oluşuyor mu?
Sen benim aklımı mı okuyorsun? <laughs> Tabii televizyon gitgide çok zorlaşıyor arkadaşlar. Çok uzun süreler. Çok zor. Evet yani bir tiyatro projemiz var mesela. Yani bir sürü projemiz var. Ben de onların içinde yani sadece oyuncu olarak bulunmaya da bilirim tabii.
Arka planda da olmayı düşünüyorsunuz.
Evet.
Peki kaleme aldığınız bir film ya da bir dizi senaryonuz var mıdır?
Senaryom yok. Ben proje tasarlıyorum.
Nurgül Yeşilçay'ı meslek hayatına, kariyerine ilk başladığı diziden bu yana bir gazeteci ve televizyoncu olmanın ötesinde seyirci olarak da zevkle izleyen bir ikiliyiz.
Bayılıyoruz kendisine.
Birer iyi bir izleyiciyiz aynı zamanda. Dolayısıyla hem kamera önünde hem kamera arkasında olmasının bir sakıncası yok tabii. O deneyimini yansıtacak.
Kamera önünde yeter ki olsun.
Ama yeter ki kamera önünde olsun.
Onun gibi oyuncu gerçekten çok az.
Evet, yani çekilmesin tamamıyla kameranın arkasına.
Müge, insan o koşturmanın, o yoğunluğun içinde bazen hayatta neleri ıskaladığının farkına varamıyor.
Tabii ki. Hele de gençlik geçince.
Yani akarken doldurayım, güzel olan her işin içinde ben olayım, ritmimi hiç düşürmeyeyim moduna geçince hayat sana bir dur, bir ara ver.
Evet. Evet.
Yani bir uyarı verebiliyor, tokat demeyeyim ama bir uyarı verebiliyor.
Bir frene bas diyebiliyor.
Nurgül de hayatında frene basmış durumda şu anda.
Evet.
Biraz yavaşlatayım, anı yaşayayım.
Dinleneyim ve kendimi dinlendireyim moduna geçmiş.
Genelde o fikir, şu dediklerin, şu saydıkların insana 45'ten sonra geliyor. Ha, kimini de 30'da yakalıyor. Kimi de 60'ında diyor ki vay be geçen yıllarım heba olmuş, keşke biraz kendime vakit ayırsaydım. Herkesin vakti zamanı başına gelenle, deneyimlerinde doğru orantılı, herkesin saati farklı.
Doğru zaman. Bence o kazadan sonra
Belki bir şeyler değişmiş olabilir.
ne oluyor? Bu koşturma nereye kadar? Yani bu alelacele her şeyin için Nurgül'ün öyle bir şey yok zaten de. Yani hep bir stresli bir iş yapıyorlar sonuçta. Hep göz önündeler filan.
Saatler gidiyor setlerde.
Tabii tabii. Bir yavaşlatayım hayatım moduna geçmiş. 3 ay tatil yapacağım diyor.
Evet.
Nurgül gibi oyuncuların, iyi oyuncuların sezonu es geçme hakları var.
Evet.
Hatta tek sezon değil. İstiyorsa 2 yıl, aynen 2-3 sezon dinlenme şansı var.
2-3 sezon. Çünkü böyle özlediğimiz oyuncular var.
Yani çünkü Nurgül sadece güzel kadın kontenjanından dizilerde, filmlerde rol almıyor.
Özletiyor. Yok.
Nurgül yetenekli olduğu için ekranda.
Evet, kesinlikle.
Çünkü bazıları var sadece güzel.
Sadece güzel.
Onlara bakıyorsunuz, güzellik dışında bir şey, yetenek yok ortada.
Onlar hızla yapsınlar işleri.
Onlar sadece güzel oldukları için onları her dizide görebiliyorsunuz. Yazın yaz dizileri, kışın başka dizinin içinde, dergilerin kapaklarında onlar var, reklamların yüzleri onlar, her şeyin içinde onlar. Çünkü onlar biliyorlar ki yavaş yavaş yaş aldıkça o güzellik gitmeye başlayınca o kadar paralar kazanamayacaklar.
Geriye pek bir şey kalmayacak.
O yüzden o kısa süre içinde çok paralar kazanmaya çalışıyorlar.
Valla Gülşen, ben onlara, evet ben onlara o biraz evvel saydığın genç güzel kızların bir bölümüne bak, hepsine değil, genelleme yapmayı sevmiyorum.
Nurgül öyle değil.
Onlar kozmetik markalarının ve yaz dizilerinin güzelleri. Onlar da bunu kabul etseler, hiç çırpınmasalar, hiç böyle tartışmalara. Bir Nurgül Yeşilçay gibi hem güzel olan hem karakteri de oynayacak olanlar var. Sadece karakter oyuncuları var. Bir de yaz güzelleri, kozmetik güzelleri var.
Şimdi kozmetik güzelleri, yaz güzelleri diyoruz ya, acaba diyorum akışta bir atlasak, bir 5 numaraya mı geçsek diyorum.
Bir de Instagram güzelleri var. Ha. Tamam, oraya, evet ben sana <laughs> oraya yol açtık. Oraya doğru geldik.